Arkiler. Selam. Ay, Deniz Yücel. <laughs> Hoş geldiniz efendim, sefa geldiniz. Aman efendim, aman efendim. Ee, böyle bir video çekme ihtiyacı hissettim kendimde. Muhtemelen şu an bunu izleyen bütün herkes. Benim zaten sadece yakın arkadaş çevrem. Dünyanın en klişe cümlesiyle başlayacağım bu işe. İşte beni bilen bir, bilir filan. Benim zaten yakın arkadaşlarım bilir. Beni bilen bilir. Ama beni gerçekten bilen bilir. Snapchat zaten şu an altı kişi kullanıyor kaldı herhalde kullanan kişi. İşte biri benim, beşi de benim arkadaşlarım. Her gün işte böyle günlük bir şeylerim yani. Günlük ne yapıyor olabilirim ki zaten? Ya spor yapıyorumdur, ya yemek yapıyorumdur, ya ne bileyim işte Arif yani kedimi falan gösteriyorumdur. Bu gibi şeyleri vlog hani diyorum. Onlara hep böyle yani vlogsal snapler atardım. Ondan sonra zaten sonra düşündüm ki Ege'de bana yıldönümü hediyesi kamera alınca kaybedebilirim ki zaten <laughs> hiçbir şeyim yok bu konuda. Zaten beni izleyen beş kişilik bir Snapchat ailem var. Sizi öpüyorum buradan canım kankalarım. <laughs> Zaten maksimum yine onlar izleyecek. Yani minimum da onlar izleyecek. Bahsettiğim şeyler kayıtta kalsın da dönüp bir gün başka bir şey sorarsa biri. Sen geçen gün Snap'te bahsettiğin bilmem ne neydi? Derim ki aç YouTube kanalıma bak. O yüzden bu kanal kankalarım size geliyor. Hayatımı çok merak etmesi değil ama hayatımı <laughs> merak ediyorsanız da buyurun lütfen izleyin. Çünkü e, böyle şimdi böyle bir başlangıç yapmış olayım ben. Önceden ben böyle video çekip çok yine sarmıştım bu duruma. O zaman iPhone yedim vardı ve ön kamerasından çekiyordum. Evet, kamera hiç önemli değil ama çok e, ön kamerada çok piksel piksel geldi gözüme. Şimdi ben bu kamerayı aldıktan sonra birkaç tane böyle hani video çekip acaba edit yapmayı unuttum mu? Zaten çok bildiğimde söylemezdi ama hani onları unuttum mu biraz öğreneyim falan diye denemeler yaptım. Bir önceki o video çıktı karşıma. iki bin on yedide editliyor oldum. O da bir arkadaşımın doğum günü ve ona hazırlanıyorum videosu böyle. Aslında çok da tatlı böyle. İzleyince koptum kendi kendime. Bence bayağı da komik olmuş. Onu görünce dedim ki yani hep hep isterdim ya bunu. Hani bunu gerçekten hani gerçekten klişe olacak ama bütün arkadaşlarım bilir, hep böyle bir şey isterdim. iki bin on yedi yılında da yapmıştım. Hatta iki bin on yedi mi on altı mı bir tanesinde bir video da koydum. Sonra telif yedi falan video. Belki bir noktada o eski videoları koyarım. Bir noktada. Tüm bu haftamı ben edit yapmaya, editle nasıl yapılırdı böyle bir sürü YouTube'dan video izledim. Ondan sonra kendi kendime el alışkanlığı yapmaya çalıştım. İşte bir şeyler editledim, böyle aptal videolarım vardı birkaç tane. Ondan sonra dedim ki evet, yani öyle ya da böyle bir noktada başlanacak bu işe. İyi ya da kötü bir şekilde başlayıp sonra devamlı gelmesini ümit edeceğim. Ya da böylelikle bir tanışmış olalım. Yani kankilerim, size haber veriyorum buradan. Artık Snap'ten değil, buradan takip edin beni. Çünkü şöyle de şikayetlerim oluyordu. Bu beş arkadaşımdan bir tanesi. <laughs> Sürekli diyor ki bana, Yeter artık. Dakikalarca snap atıyorsun. Yeter, ben hep dışarıda oluyorum. Bütün internet yiyorsun. Bitiyor falan. Bu da özellikle ona. <laughs> Ben yemeyeyim de senin internetini. Sen istediğinde aç, kendi internetini yiyerek benim videolarımı izle. Olsun. <laughs> Yapayım. Önce bunu koyayım, sonra günlük vlog mu koyayım? Yani şimdiden bir kusurumuz olursa affola. Ben buradan bir özrünü dileyim önceden. Neden? Çünkü e, edit yapmayı bilmiyorum. <laughs> Yani öğreniyorum ama aşırı da kolay bir iş değil. Yapa yapa artık elim alışacak. Bu çekme meselelerinde şahane değilim çünkü telefondan kendime bakarak çekiyorum. Burada kendime bakmam gereken yer burası ama çekmem gereken yer burası. O da zor. Şu an burada suratımda makyaj falan da yok. Yani hani öyle süper jilet olan, olmak hani gerekebilir. Ben öyle değilim pek günlük hayatımda. <laughs> Biraz yani bu yolculuk bizi nereye götürecek hep beraber göreceğiz. Yani ne olacaksa olsun ya, boş ver gerçekten yani. Ben böyle, ben böyleyim. Ben böyleyim kızım. Ben böyleyim. Teşekkür ederim. Buraya kadar geldiğiniz iseniz, ki gelmişsinizdir. <laughs> Buraya kadar gelseniz çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bye ya.